Güneş sistemimiz oldukça yoğun bir yerdir. Etrafta hareket eden milyonlarca nesne var, gezegenlerden aylara, kuyruklu yıldızlara ve asteroitlere kadar her şey. Ve her yıl, Güneş sistemini evi olarak adlandıran daha fazla nesne keşfediyoruz. Gökbilimciler 1846'da 8 ana gezegenin hepsini bulmuşlardı. Ancak bu, bizi daha fazlasını aramaktan alıkoymuyor. Son yüzyılda, cüce gezegenler dediğimiz daha küçük uzak cisimler bulduk ve şimdi Plüton'u bu şekilde sınıflandırıyoruz. Bu cüce gezegenlerden bazılarının keşfi, bize Güneş sisteminin eteklerinde başka bir şeyin gizlenmiş olabileceğine inanmamız için sebep verdi. Dokuzuncu bir gezegen olabilir mi? Gökbilimcilerin dokuzuncu bir gezegeni, namı diğer dokuzuncu gezegen veya gezegen X'i bulmak için yüzlerce saat harcamalarının iyi bir nedeni var. Bunun nedeni, bildiğimiz şekliyle Güneş sisteminin onsuz bir anlam ifade etmemesidir. Güneş sistemimizdeki her nesne Güneş'in etrafında döner. Bazıları hızlı, bazıları yavaş hareket eder, ancak hepsi yerçekimi yasalarına uyarak hareket eder. Kütlesi olan her şeyin yerçekimi vardır, sen ve ben dahil. Bir şey ne kadar ağırsa, yerçekimi o kadar fazladır. Bir gezegenin yerçekimi o kadar büyüktür ki, nesnelerin etrafında nasıl hareket ettiğini etkiler. Biz buna yerçekimi kuvveti diyoruz. Dünyanın yerçekimi, her şeyi yerde tutan şeydir. Ayrıca Güneşimiz, Güneş sistemindeki herhangi bir nesne arasında en büyük yerçekimine sahiptir ve temel olarak gezegenlerin onun etrafında dönmesinin nedeni budur. Muhtemel bir dokuzuncu gezegen için en büyük ipucunu, yerçekimi konusundaki anlayışımız sayesinde elde ederiz. Plüton'un ötesindeki cüce gezegenler gibi, gerçekten uzak nesnelere baktığımızda, yörüngelerinin biraz beklenmedik olduğunu görürüz. Çok büyük eliptik yörüngelerde hareket ederler, birlikte gruplanırlar ve Güneş sisteminin geri kalanına kıyasla bir eğim üzerinde bulunurlar. Gökbilimciler, bu nesnelerin bu şekilde hareket etmesi için hangi yerçekimi kuvvetlerine ihtiyaç duyulduğunu modellemek için bir bilgisayar kullandıklarında, buna neden olmak için dünyanın kütlesinin en az 10 katı bir gezegenin gerekli olduğunu keşfettiler. Bu çok heyecan verici bir şey, ama sonra soru şu, bu gezegen nerede? Şimdi sahip olduğumuz sorun, bu tahminlerin ve modellerin doğru olup olmadığını doğrulamaya çalışmak. Bunu yapmanın tek yolu, söylemesi yapmaktan kesinlikle daha kolay olan 9. gezegeni bulmak. Dünyanın her yerindeki bilim adamları, uzun yıllardır 9. gezegenin görünür kanıtlarının peşindeler. Bilgisayar modellerine dayanarak 9. gezegenin, Güneş'e Neptün'den en az 20 kat daha uzak olduğunu düşünüyoruz. Tıpkı ayın geceleri yansıyan güneş ışığından parlaması gibi, yansıtabileceği güneş ışığına bakarak onu tespit etmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte, 9. gezegen Güneş'ten çok uzakta bulunduğundan, onun çok sönük olmasını ve dünyadakinden iyi teleskoplarla bile tespit edilmesinin zor olmasını bekliyoruz.
Ayrıca, onu yılın herhangi bir zamanında arayamayız. Koşulların tam olarak uygun olması gereken sadece küçük gece pencerelerimiz var. Spesifik olarak, ayın olmadığı ve gözlem yaptığımız konumun gökyüzünün sağ tarafına baktığı bir geceyi beklememiz gerekiyor. Ama henüz umudunuzu kaybetmeyin. Önümüzdeki 10 yıl içinde yeni teleskoplar inşa edilecek ve yeni gökyüzü araştırmaları başlayacak. Bize 9. gezegenin var olup olmadığını kanıtlama veya çürütme fırsatı verebilirler.